556 yılında Kureyş kabilesinin önde gelen isimlerinden Hüveylid'in kızı olarak Mekke'de dünyaya gelmiş, iki evlilik tecrübesi geçirmiş, dul bir kadındı Hatice. Hak hukuk kavramlarının tanınmadığı, insanlık değerlerinin hiçe sayıldığı, güç ve itibarın yegane değer olduğu cahiliye karanlığında Tahir'e lakabıyla anılan tertemiz bir insandı o. Kadın olmanın en zor olduğu, kız çocuğu sahibi olmanın bile aşağılanma sebebi sayıldığı bir dönemde seçkin ve başarılı bir hanım tüccar olarak toplumdaki saygın yerini almıştı. Ayrıca soylu, güzel ve oldukça zengindi. Bu nedenle kabilesinin ileri gelenlerinden evlilik teklifleri alıyor ama hiçbirini kabul etmiyordu. Zira evlenmek için uygun kişiye rastlamamıştı ta ki nesiller öncesinde soyları birleşen Muhammed'i tanıyana kadar. Hatice ticari işlerini güvendiği kişilerle ortaklık yaparak devam ettiriyordu. Tavsiye üzerine ahlakının güzelliği ve güvenilir oluşuyla tanınan Muhammed ile anlaşma yaptı ve onu kendi mallarıyla ticaret yapmak üzere Şam'a gönderdi. Dönüşünde onun yaptığı karlı ticaretten memnun kalan Hatice dürüstlüğüne de hayran olmuştu. Kendisini daha yakından tanıyabilmek için yolculuk süresince hizmetine verdiği Meysere'ye danıştı. Neticede Muhammed'in söz ve fiilleriyle, hal ve hareketleriyle üstün meziyetlere sahip bir insan olduğuna kanaat getirdi. Bütün bu özelliklerinden dolayı ona evlenme teklifinde bulundu ve bu teklifi kabul gördü. Böylece tam da Yüce Allah'ın temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara layıktır. Sözleriyle belirttiği üzere Mekke'nin Tahire isimli en seçkin hanımefendisi, kendisi gibi cahiliye döneminde yaygın tüm kötülüklerden uzak olan, iffeti, hakkaniyeti ve güvenileriyle Muhammedül Emin adıyla şöhret bulan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile hayatını birleştirdi. Evlendiklerinde Hatice 40, Muhammed ise 25 yaşlarındaydı. Safa ile Merve tepeleri arasında bulunan Hatice'nin evi, sevgi ve saygı temelli, huzurlu, sımsıcak bir yuvanın adresi olmuştu. Bu güzel yuvada 6 çocuk dünyaya geldi. Doğan ilk çocuğa Kasım ismini verdiklerinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu'l Kasım unvanıyla anılmaya başlamıştı. Ne yazık ki Kasım henüz iki yaşını doldurmadan vefat etti. Daha sonra Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma şenlendirdi yuvalarını. Allah Resulü'nün peygamberlikle görevlendirilmesinden sonra dünyaya gelen Tahir ve Tayyip isimleriyle de anılan Abdullah da çok fazla yaşamamıştı. Evlilikleri boyunca Hatice, Muhammed'in hep yanında oldu. Ona inanıyor, güveniyor Güzel huylarını takdir ediyor ve onu gerçekten seviyordu. Ramazan aylarını Hira'da inzivaya çekilerek tefekkürle geçirmeye başladığında dahi onunla yakından ilgilendi. Yanına alması için yemeğini hazırlıyor, dönüşü biraz olsun gecikirse onun güvende olduğundan emin olmak için hizmetkarlarını gönderiyordu. Onun bu hali Muhammed'e güven veriyordu. Bu yüzden İlk vahiy tecrübesini yaşayan Allah'ın elçisi olma şerefine erdiğinde bu inanılmaz hadiseyi anlatmak üzere derhal biricik eşinin yanına koşmuştu. Cebrail ile ilk kez karşılaşmanın verdiği heyecan ve korkuyu onunla paylaşmış, onun sözleriyle sükunet bulmuştu. Zira bu yaşadıklarına bir anlam veremeyerek kendimden endişe ettim diyen Allah Resulüne Hz. Hatice'nin cevabı şöyleydi öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabanla ilgilenirsin. işini görmekten aciz olanların yükünü yüklenirsin. Yoksula kazanç kapısı sağlarsın. Misafiri ağırlarsın. Başa gelen her türlü musibette yardım edersin. Yaşamanın en zor anlarında eşinin dudaklarından dökülen bu sözler Allah Resulü için oldukça manidardı. Hazreti Hatice bununla da yetinmeyerek Resulullah'ı Hristiyanlık dinini benimsemiş olan amcasının oğlu Varaka bin Nevfe'le götürdü. Başından geçenleri dinledikten sonra Hazreti Peygamber'e bütün peygamberlere gelen vahiy meleğinin gelmiş olduğunu haber veren Varaka'nın bu sözleri de kendilerini bir hayli rahatlatmıştı. Allah Resulü'nün bu ilk vahiy tecrübesini paylaşan Hz. Hatice, onun getirdiği dine de ilk inanan kimseydi. Hazreti Peygamber'in hayatının en zor zamanlarını yaşadığı Mekke döneminde onun en büyük desteği olmuştu. Resulullah'ın Safa Tepesi'nde yakın akrabalarını açıkça İslam dinine davet etmeye başladığı günden beri başına gelmeyen kalmamıştı. Öz amcası Ebu Leheb bile ona inanmamış türlü hakaretleri kendisine rava görmüştü. Şahsına yapılan hakaretlerin, eziyetlerin yanında bir de kendisine tabi olanlara yapılan işkencelere şahit olmak ve bütün Müslümanların Ebu Talip mahallesine toplanıp hayattan tecid edildikleri ambargo yılları. Bütün bu sıkıntılı dönemlerde Hz. Peygamberin en büyük yardımcısıydı Hz. Hatice. Manevi desteği bir yana, bütün servetini de onun ve ona inananların yolunda harcamıştı. Ne yazık ki Müslümanların refaha erdiğini göremeden, hicretten 3 yıl evvel Ramazan ayının 10. günü vefat etti ve Mekke'nin Hacun kabristanına defnedildi. Allah Resulü Hz. Hatice ile 15 yılı peygamberlikten önce 10 yılı da peygamberlikle görevlendirildikten sonra olmak üzere 25 yıl saadet dolu bir evlilik hayatı sürmüştü. Yaşama boyunca maddi manevi en büyük destekçisi olan bu güzide işini kaybetmek ona o kadar ağır gelmişti ki. Onun ardından hayatında önemli bir yeri olan sevgili amcası Ebu Talip de vefat edince bu yıl Allah Resulü ile birlikte bütün Müslümanlar için hüzün yılı olarak tarihe geçti. Resulullah Hz. Hatice ile olan evliliği boyunca başka hiç kimseyle evlenmedi. Vefatının ardından da onu bir ömür boyu hiç unutmadı. Müslümanların refah bir yaşama kavuştuğu Medine yıllarında ona olan özlemini sıklıkla dile getiriyor, bana onun sevgisi bahşedildi diyordu. Onun için dua ediyor, kendisine onu hatırlatan herkese ve her şeye saygı ve ilgi gösteriyordu. Bir gün kendisini ziyarete gelen Halen'in sesini ablası Hazreti Hatice'nin sesine benzeterek heyecanlanmıştı. Bedir savaşı sonrasında kızı Zeynep'in henüz Müslüman olmayan eşinin fidyesini ödemek üzere gönderdiği gerdanlığı görünce de gözleri yaşlarla dolmuştu. Zira Hazreti Hatice kendisine ait olan bu gerdanlığı kızına düğün hediyesi olarak vermişti. Hazreti Hatice'nin sevdiği, değer verdiği kimselerle yakından ilgilenirdi Allah Resulü. Kendisine gelen hediyelerden onlara da gönderir. Şöyle derdi. Bunu falan hanıma götürün. Çünkü o Hatice'nin arkadaşıydı. Bunu falan hanımın evine götürün. Çünkü o Hatice'yi severdi. Bazen de bir koyun keser onun bir kısmını eşinin sevdiği insanlara dağıtırdı. Kendisine gelen Cessame el Müzeni lakabıyla anılan ihtiyar hanıma gösterdiği hürmet ve iltifat da onun Hz. Hatice'nin arkadaşı olmasındandı. Rasulullah Hz. Hatice'den öyle çok bahsederdi, onu öylesine överdi ki Hz. Ayşe validemiz kendisini hiç görmemesine rağmen onu kıskanır, bazen de sanki yeryüzünde Hatice'den başka kadın yok diye sitem ederdi. Fakat Hz. Peygamber'in gönlünde Hz. Hatice'nin bambaşka bir yeri vardı. Çünkü o Resulullah'a bir insanın hayatını paylaştığı eşinden bekleyeceği her şeyi en mükemmel halde sunmuştu. Hz. Peygamber de ona karşı vefakardı. Onun kendi hayatındaki rolünü şu sözlerle özetliyordu. Yüce Allah bana Hatice'den daha hayırlı bir eş vermemiştir. Bütün insanlar bana inanmazken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o doğruladı. İnsanlar yardımlarını benden esirgediklerinde o bana malıyla destek oldu. Yüce Allah bana başka kadınlardan değil ondan çocuklar ihsan etti. Yaşama boyunca pek çok sıkıntıyı göğüslemek zorunda kalmış olsa da Hz. Hatice Allah Resulü'nün ilk hanımı olma bahtiyarlığına ermişti. Aynı zamanda müminlerin annesi olma şerefine nail olan ilk kadın olarak Hatice Tül Kübra adıyla tarih sayfalarındaki yerini aldı. Hz. Peygamber'e olan sevgisi ve desteği İslam dini uğrunda yaptığı hizmet ve fedakarlıklarla örnek bir şahsiyet olan Hz. Hatice Resulullah'ın ifadesiyle kendi döneminin en hayırlı kadınıydı. Dahası Yüce Allah kendisine Cebrail ile selam göndermiş ve onu cennette yorgunluğun olmadığı, gürültü patırtıdan uzak, inciden yapılmış bir köşkle müjdelemişti. Hz. Hatice'nin Allah Resulü ile yaşadığı muhabbet dolu aile hayatı, yüzyıllar boyu inanan nesiller için eşsiz bir örnek oldu. Öyle ki kurulan her yeni ailenin bu ideal yuva gibi olması arzusuyla evlenecek çiftlere yapılan nikah duasında şu cümleler yer aldı. Allah'ım bu iki insanı birbirine kaynaştır. Tıpkı Hz. Muhammed ile Hatice Tül Kübra'yı birbirlerine kaynaştırdığın gibi.